Önemli bir sunumdan, belki de hayati bir sınavdan hemen önce kalbinizin nasıl da gümbür gümbür attığını bilirsiniz. İşte o his, evet, anksiyeteden bahsediyorum. Hepimizin hayatında bir noktada mutlaka deneyimlediği bu duyguya daha yakından bakacağımız bu analize hoş geldiniz. Çoğumuzun bir düşman bellediği bu hissin aslında ne olduğunu ve onu nasıl lehimize çevirebileceğimizi gelin birlikte keşfedelim. Yolculuğumuza belki de en temel soruyu sorarak başlayalım. Anksiyete her zaman yenilmesi, bastırılması gereken bir düşman mıdır? Yoksa acaba içinde bizim için sakladığı bir potansiyel, bir güç olabilir mi? Peki şimdi bu konuyu beş temel başlık altında adım adım ele alacağız. Bu yolculuk anksiyeteyle olan ilişkimizi yeniden şekillendirecek ve bize onu yönetmek için gerçekten işe yarar araçlar sunacak. Hazırsanız başlayalım. İşe en temelden, yani anksiyetenin kökenlerinden başlıyoruz. Bu duygunun neden var olduğunu ve binlerce yıldır atalarımıza nasıl hizmet ettiğini anladığımız an emin olun ona bakış açımız da kökten değişmeye başlayacak. Yani buradaki kilit nokta şu, anksiyete modern dünyanın bir hatası, bir bug'ı değil, aksine işletim sistemimizin en derinlerine kodlanmış bir hayatta kalma yazılımı. Bizi tehlikelere karşı uyaran adeta içimizdeki bir alarm sistemi. İşte bu duman dedektörü prensibi denen fikir durumu harika bir şekilde özetliyor. Düşünsenize, evinizdeki duman dedektörünün gerçek bir yangını, yani ölümcül bir tehlikeyi atlamasının bedeli ne kadar ağır olurdu. Diğer yanda yanan bir tosta ötmesinin bedeli ise sadece anlık, gereksiz bir strestir. İşte beynimiz de tam olarak böyle çalışıyor. Yanılma payını her zaman güvenlikten yana kullanıyor ve en ufak bir risk ihtimalinde bile alarmı çalıyor. Peki bu alarm mekanizması beynimizin içinde tam olarak nasıl işliyor? Gelin şimdi biraz daha derine inelim ve kendi zihnimizdeki o ilginç savaş alanına bir göz atalım. Bunu beynimizdeki iki farklı karakterin sürekli bir müzakeresi gibi hayal edebilirsiniz. Bir yanda tehlike anında hemen harekete geç diye bağıran ilkel bekçimiz, yani amigdala var. Diğer yanda ise dur bir dakika sakin olalım ve durumu analiz edelim diyen mantıklı yöneticimiz, yani prefrontal korteks. Peki bu denge bozulunca ne oluyor? İşte sürekli ve yoğun stres altında kaldığımızda mantıklı yöneticimiz devre dışı kalıyor ve direksiyona tamamen ilkel bekçimiz geçiyor. İşte o anlarda anksiyete en basit kararları bile almamızı engelleyen, bizi adeta olduğumuz yere kilitleyen bir güce dönüşebiliyor. İşte bu nokta bizi çok önemli bir ayrıma getiriyor. Aslında her anksiyete kötü değildir. Bir türü bizi aşağı çekerken doğru seviyedeki bir anksiyete, inanın bana, potansiyelimizi zirveye çıkarmamıza yardımcı olabilir. Bu grafiğe dikkatlice bakın çünkü performansın sırlarından birini gözler önüne seriyor. Buna ters U eğrisi diyoruz. Gördüğünüz gibi çok az anksiyete, yani aşırı rahatlık bizi ilgisiz ve dikkatsiz yapar. Çok fazlasıysa bizi kilitler ve performansımızı çökertir. Başarının anahtarı ise tam ortadaki o zirve noktasını, yani optimum anksiyete seviyesini yakalamakta.
Yani hedefimiz sıfır anksiyete değil, asla olmamalı. Asıl hedef o tatlı noktayı, anksiyeteyi odaklanma ve motivasyon için bir yakıta dönüştürdüğümüz o verimli aralığı bulmak. Onu bir düşman gibi görmek yerine bir enerji kaynağı olarak kullanmayı öğrendiğimizde işte o zaman oyunu değiştiririz. Madem anksiyetenin nedenini anladık, şimdi gelelim en can alıcı kısma. Onu nasıl yöneteceğiz? İşte şimdi kontrolü tekrar ele almanıza yardımcı olacak kişisel araç çantanızı hazırlama zamanı. Her şeyden önce temelleri sağlam tutmamız gerekiyor. Bu maddeler anksiyeteye karşı ilk ve en güçlü savunma hattımız. Kaliteli uyku, doğru beslenme, düzenli hareket ve sevdiklerimizle kurduğumuz o güçlü bağlar. Bunlar zihinsel sağlığımızın sigortası gibidir. Bir de daha bilinçli bir kontrol sağlayan yöntemler var. Mesela biyo geri bildirim. Bu kulağa karmaşık gelebilir ama aslında mantığı çok basit. Kendi vücudunuzun direksiyonuna geçmeyi öğrenmek demek. Kalp atışınız gibi normalde otomatik olan tepkilerinizi fark edip onları bilinçli olarak yöneterek en stresli anlarda bile sakinliğinizi koruyabilirsiniz. Şimdi tüm bu öğrendiklerimizi alıp en çok ihtiyaç duyduğumuz anlara, yani sınavlar, mülakatlar, sunumlar gibi yüksek performans gerektiren durumlara taşıyalım. Baskı altındayken anksiyeteyi bir engele değil, bir itici güce nasıl dönüştürebiliriz? İşte size inanılmaz etkili bir zihinsel strateji. Savunmacı kötümserlik. Hayır, bu her şey berbat olacak diye düşünmek değil. Tam tersi, önemli bir sunumunuz olduğunu varsayalım. Her şey harika olacak demek yerine ya projektör bozulursa ne yaparım, ya dinleyicilerden zor bir soru gelirse gibi en kötü senaryoları zihninizde canlandırıp her birine bir B planı hazırlamaktır. Böylece o anksiyete sizi paniğe sokmak yerine sizi daha hazırlıklı kılan bir motivasyon kaynağına dönüşür. Ama dikkat! Baskı altındayken beynimiz bize bazen çok tuhaf oyunlar oynayabilir. Buna psikolojide ironik hata diyoruz. Yani en çok korktuğumuz şeyin tam da o korku yüzünden başımıza gelmesi durumu. Eminim bunu yaşamışsınızdır ya da en azından bir spor müsabakasında görmüşsünüzdür. Penaltıyı kullanacak futbolcunun aklındaki tek düşünce sakın kaçırmadır ve top dışarı gider. Neden? Çünkü zihin kaçırma eylemine o kadar odaklanır ki vücuda yanlışlıkla tam da bu komutu gönderir. Peki bu tür tuzaklardan kaçınmak ve sınav gibi önemli günlerde performansımızı en üst düzey çıkarmak için ne yapabiliriz? İşte size bilimsel temelli, altın değerinde birkaç basit ama etkili tüyo. Bunlar hem bedeninizi hem de zihninizi başarıya hazırlamanıza yardımcı olacak. Sonuç olarak anksiyete ne mutlak bir düşman ne de koşulsuz bir dost. O sadece güçlü, kadim bir sinyal. Asıl soru şu: siz bu sinyali nasıl yorumlayacak ve onunla nasıl bir ortaklık kuracaksınız? Onu sizi felç eden bir güç mü yapacaksınız yoksa sizi daha ileriye taşıyan bir yakıt mı? Direksiyon artık tamamen sizin elinizde.